Cennet etsin inşallah. Efendim şimdi sırada Profesör Doktor Kemalleddin Özdemir, Said abinin oğlu. Ee, oğlunun dilinden. Ee, hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk efendim. Teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun. Evet, siz tabii bir evlat olarak babanızı bize anlatacaksınız. Sizden dinleyelim. Buyurun.
Eyvallah. Önce Risale Akademi'ye yaptığı bu hizmetten dolayı, ki bu hizmet sadece Said Özdemir'in şahsen tanıtılmasının çok ötesinde Kur'an nurunun temsil ettiği davanın İslam hakikatinin anlatılması adına bir hizmet. Cenab-ı Hak emeği geçenlerden razı olsun. Kadir kardeşimiz rahmetli babamın hayatından başından nihayetine kadar bir özet takdim etti. Ben de kendimce bir şeyler hazırlamıştım ama herhalde bir kısım ilavelerle arz etmemde maslahat gördüm. Bunu arz edeyim efendim. Çocukluğundan beri ta vefatına kadar olan hayatında İslami hiçbir meselede taviz vermemiş bir zatı tanıdım ben babam olarak. Gazi Lisesi'nde okuduğu arkadaşlarından Ali Coşkun Bey, Hazırundan tanıyanlar çoktur muhtemelen. Türkiye Odalar Borsalar Birliği Başkanlığı yaptı. Bir dönemde bakanlık da yapmıştı. Beraber okuduk dedi. Onun dışında arkadaşlarıyla da görüştüğümde onlar da anlattılar. Bizi günahlardan korumak için çok uğraşırdı dediler. Yanımızdan mahrem olmayan birisi geçerse bizim gözümüzün önüne parmağını koyar, caiz değil bakmayın derdi. Bizi namaza götürürdü. Bizi ibadete teşvik ederdi dedi. Çocukluğundan hayatının sonuna kadar onu görüyoruz. Diyanet İşleri Başkanlığı'nda göreve başladığında ondan önce İstanbul Teknik Üniversitesi'ne birincilikle kazandığından dolayı diplomasını Gazi Lisesi'nde, orada da yapmakta olduğu bir hizmet vardı ve onu devam ettirdi. Temsil ettiği bir düşünce vardı hayatının sonuna kadar. Orada farklı bir ruh haleti yaşadığını anlatmıştı. Bu dünyaya ben bunun için mi geldim? Rabbim beni bu dünyaya bunun için mi gönderdi? Bu mülahazalar onun hayatını doldurmuş. Çok başarılı olmasına rağmen, yani ilkokul, ortaokul, ki o ortaokulda ben de bin dokuz yüz doksan beşte burası İslami İlimler Fakültesi oldu. Yıldırım Beyazıt Üniversitesi'nin orada da görev yapmıştım. Onun ortaokulda okuduğu o sıralarda ben de görev yapmıştım. Orada da baktığımızda emsali bir hizmeti görüyoruz.
Ben bunun için gelmedim diyor. Sonra bırakıyor. Babası da Allah razı olsun her dönemde kendisinin yardımcısı. O içeri girdiği zamanların hepsinde rahmetli Osman dedemin evladım sen git, başına bir şey gelirse çocukları hiç düşünme. Ben hayatta olduğum sürece onlara bakacağım demiş. Okulu bırakmasına en küçük bir şekilde itiraz etmemiş. İçeri girmesi, çıkması, hayatı öyle geçmişti. Günler geçiyordu ki biz evde görmüyorduk. Aranıyor. Depolarla alakalı bir takım sıkıntılar yaşanıyordu. Hiç unutmuyorum. Görev yaptığım okulun hemen bitişiği Anafartalar Caddesi'nde adliye binasıydı. Adliye binasında Sikke-i Tasdiki Gaybi ile alakalı verilen imha kararı sebebiyle Sikke-i Tasdiki Gaybiler kalorifer dairesine konulmuştu. Daha doğrusu konulmuş, babam da tespit etmiş. Nasıl bir zekaydı, nasıl bir kabiliyetti? Cenab-ı Hak ticaretle alakalı, dirayetle alakalı çok farklı herhalde Cenab-ı Hakk'ın istihdamıdır. İstihdamın neticesi olarak Cenab-ı Hak çok farklı kapılar açtı. Onunla gidiyor, ateşçiyle görüşüyor. Bunun içinde ayetler var, hadis-i şerifler var. Bu yanmaz, yakılmamalı, mesul olursunuz diyor. Nasıl ikna ediyorsa o da diyor ki madem böyle bu kitaplar, ben size tutup veremem ama bir gece vakti kalorifer dairesinin penceresini açık bırakırım. Mesaiden sonra siz ne yaparsanız yaparsınız. Ben de gözcülük yapmıştım o yaşımda. Rahmetli Zübeyir abi, diğer ağabeyler hep birlikte o beş bin sikke-i tasdiki gaybiyi oradan aldılar. Şimdi Çukurambar tarafı oldu orası. Orada bir eve götürülüp taşınmıştı. Necati isminde güzel bir kardeşimiz vardı, ağabeyimiz vardı Erzurumlu. Oradaki o civardaki köy gibi bir yer o zaman oralar. Herhalde böyle hanımlardan içtinab ettiğini, gör, bakmadığını o tarafa görünce kuşkulanıyorlar. Bir kamyon da gelip bir şeyler, bir minibüste gelip bir şeyler götürünce şikayet ediyorlar. Bütün sikke-i tasdiki gaybi yeni baştan kalorifer dairesine gitmişti. Yine Allah razı olsun, Cenab-ı Hak karşısına çıkarsın o ateşçi kardeşimizin yine baştan alındı ve eserlerin hiçbirisine bir zarar gelmeden Eskişehir'de bir çiftliğe taşınmış. Ondan sonra da oradan dağıtıl, dağıtılması yapılmıştı.
Diyanet İşleri Başkanlığı'na sırf dini hassasiyetinden dolayı girdi. Yoksa işin doğrusu giremeyeceği herhangi bir vazife düşünemedim ben. Ama Cenab-ı Hakk'ın lütfu inayeti o orayı tercih ettiğinden Cenab-ı Hak da lütfetti. Orada da boş durmadı. Ahmet Hamdi Akseki gibi, Kıvamüddin Burslan gibi oradaki hocalardan Ankara'nın çok iyi tanıdığı Rıza Çöllü Hoca ile beraber ders aldılar. Ben esas şöyle başlamayı düşünmüştüm ama hayatıyla alakalı bu hususu belki ilave etme maslahat olur diye aklıma gelmişti. Dünyada kararmanın en şiddetli olduğu bir zamanda, insanların nefes alamayacakları bir dönemde Cenab-ı Hak Resul-i Kibriya aleyhi ekmelüttehaya Efendimiz'i yeryüzüne gönderdi. Kainatın zerratı adedince Rabbimize, Rabbimize hamdü senalar olsun. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i ona hizmet edecek ashabını gönderdi. Her biri birer yıldız. Hangisine ittiba etsek, hangisinin peşine düşsek, hidayete ereceğimiz yardımcılar gönderdi. Yine dünyanın kapkara olduğu bir dönem geldi. Osmanlı'nın yıkılmasına bir kısım zalimlerin karar verdiği bir dönemde alem İslam'ın başını kopartmak isteyen şer güçler Osmanlı'yı parçalamak, İslam'ı böylece söndürmek istedikleri bir dönemde Resulullah'ın pak neslinden Cenab-ı Hak bizatı tavzif buyurdu. Dinini yeniden ihya adına Cenab-ı Hak tavzif etti. Tavzif edene ruhumuz feda olsun. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın pak neslinden gelen bu zata aynen Resul-i Kibriya Aleyhisselatü Vesselam'a ettiği lütfu Rabbimiz Azze ve Celle bu zata da etti. Ona çok civan mert, çok sadık, hayatta başkası, başka hedefi olmayan kimseleri talebe olarak verdi. Hacı Hulusi abiyi mi söyleyeyim ben size, Zübeyir Gündüzalp abiyi mi söyleyeyim, Abdullah Yeğin abiyi mi söyleyeyim, Hüsnü Bayramoğlu abiyi mi söyleyeyim? Hangisini alırsanız Cenab-ı Hakk'ın her birisinde ayrı isminin tecelli ettiği muhteşem zevatı Cenab-ı Hak üstadımıza talebe eyledi. Onunla davasını Allah yürüttürdü, yürüttürüyor, yürüttürür inşallah kıyamete kadar. Benim babamla alakalı belki her insanın babasıyla alakalı bir hukuku vardır. İnsan biraz daha yaşlanınca babasının yerini daha iyi anlar. Fakirin durumu hiçbir evladın babasıyla olan durumu gibi değildir.
bin dokuz yüz elli yedi, elli yedi senesi sonrasıydı. Allah ebediyen razı olsun. Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem sofrasında sizlerle, benimle, isteyen herkesle onları buluştursun inşallah. Üstadımıza götürdü annemi, kardeşlerimi, babaannemi. Onun elini öpmeyi, onun duasını almayı Cenab-ı Hak vesile kıldı babamı. Ankara'ya teşrif etti Üstad Hazretleri. Ömrünün son senesinde yaklaşmakta olan korkunç ihtilali bin dokuz yüz altmışta yapılan yeniden Türkiye'yi bitirme, İslam aleminin başından tamamen sökme planı yapıldığı bir esnada yine gelmişti ve üç defa geldi. Beyrut Palas Oteli'nde kalırken yine babam Allah ebediyen rahmetiyle yarlıgasın, lütfunu üzerinde daim kılsın. Defalarca görüştürdü. Vefatı esnasında Sikki Tasdiki Gaybi'den içerideydi. Arkadaşımız da bahsetti. Çıktığında otuz üç gün sonraydı, aldı bizi. Annem kardeşlerimle beraber kabrini ziyarete götürdü. Halamla beraber kabrini, kabrini ziyaret etme. Daha sonra gelirken bir sıkıntı, sıkıntı değil esasında geçmiş her hadisenin güzel tarafları vardır. Maraş'a uğradığımızda Mustafa Ramazanoğlu abinin evine bir konaklamak için öyle birkaç dakika saatlik, nasılsa emniyet haber almış. İhtilal de olmuş değildi halbuki ama o dönemde bir sıkıntı vardı demek. Valilik bizim hemen Maraş'ı terk etmemizi emir buyurdular. Sonra önümüze bir jip, arkamıza arabamızın bir jip koydular. Bizi Maraş'tan dışarı çıkarmışlardı. İhtilalden hemen sonraydı. on altı Haziran bin dokuz yüz altmış, yirmi yedi Mayıs ihtilalinden çok az bir zaman geçmişti. Rahmetli babam kitapların neşrinde matbaaya çok yakın olmak istiyordu ki matbaaya çok yakın bir yer. Ulus'ta Çankırı Caddesi üzerinde Murat Lokantası altında bulunan bir binanın son katını kiralamıştı. Beni de götürmüştü oraya. Yedi ağabeyimizle beraber namaz kılıyorduk, ikindi namazını. Namaz kılarken bir baskın oldu. Polisler saygılıymış. Namazımıza müdahale etmediler. Tesbihata kadar hepsini yap-, yapmıştık ki sonra toparladılar tesbih, takke ne varsa. Sonra bir ertesi günkü, yani eğer bakılırsa herhalde görülür, on yedi Haziran bin dokuz yüz altmış tarihli Cumhuriyet Gazetesi'nde fakirin de resmi vardır, yedi ağabeyimizle beraber. Aldı götürdüler. Gece yarısına kadar da sürünce soruşturma, ifade alma. Herhalde uyumuş kalmışım. Amcam Allah razı olsun gelmiş beni oradan götürmüş. Muhtelif zamanlar Cenab-ı Hak nasip etti ziyaret etmeyi.
Babamı bulunduğu yerde, o bulundu, bulunmadığı zamanlar, onu aradıkları zamanlarda da fakiri götürüyorlardı, annemi götürüyorlardı emniyete. Bir defasında Necati Bey adı verilmiş, hiç kullanmak istemiyorum o İslam düşmanının adını. Necati Bey Caddesi'nde Emniyet Müdürlüğü'ne ait bir yer vardı. Orası siyasi şube olmuş daha sonra demek ki. Oraya götürdüler annemle beni. Oturttular bizi. Sonra memur geldi. Dedi ki sen git babanı bul, yoksa annen burada kalacak. Sen de gelip burada kalacaksın. Ben de mübarek nereden bulayım dedim ben. Ben buraları bilmiyorum zaten. Babamın nerede olduğunu hiç bilmiyorum. Nereden bulursam bul dedi. Maltepe Camii'ne gitmiştim. Biraz Kur'an okudum, biraz dua ettim. Sonra geldim. Böyle müteaddit defalar aldılar, götürdüler, nezarete koydular. Rahmetli validem kurtardı. Babamı gönderip çocuklar dayanamazlar, sen git onları kurtar demiş rahmetli validem. Arkadaşlar, Cenab-ı Hakk'ın çok büyük lütufları oldu. Bu lütufların hepsinde Cenab-ı Hakk'a hep büyük hayır, hayırlar gördüğümüz neticelerle karşılaştık. Ben biraz bir iki hususu da arz edip zamanınızı israf etmeyi düşünmüyorum. Gerçekten müstahni yaşamış bir insandı rahmetli babam. Arkadaşlarıyla beraber Umre'ye gitmeye karar vermişlerdi. Umre'ye gitmişlerdi. O sıra dayım Suudi Arabistan'da din ateşesiydi. Oradaki hac, umre vesaire organizasyonların da tepe noktasında hizmet veriyordu. Kendisinden uygun bir yer bulmalarını, <clears throat> kiralık bir yer bulmalarını isteyince, şimdi hac mevsimi değil, bizim yıllık kiraladığımız evler var. O evlerde sizi misafir edelim demiş. O evlere yerleştirmişti. Umre mevsimi henüz gelmemiş. Onlar da umrelerini bitirince ücretini vermek istemişlerdi. Fakat dayım öyle büyük bir şeyle, tepkiyle, nasıl olur biz zaten ödedik, bunlar boş kalacaktı, siz kaldınız. Yani herhangi bir vakfın zararı söz konusu değil deyince peki demiş. Sonra Ankara'ya gelince orada bir evin günlük kirası ne kadardır? Bir kişi orada ne kadar paraya kalır? Bunu hesap ettirmiş. Diyanet Vakfı'na o parayı ödemişti. Hayatını hep böyle geçirdi. Bir kitap basılmışsa önce kendisi alır. Eğer bir takvim basılmışsa önce kendisi alır. Eğer bir yere bir hizmet, bir himmet yapılacaksa önce kendisi yapar. Hüsnü misal olurdu.
Pek çok örneği var bunun. Ben bunu hepsini anlatmak için zayit görüyorum zaman israf olur açısından. Gecesi gündüzü gibi aydınlıktı. Biz içeri girdiğimizde gece vakti ağlamıyor gibi dururdu ama biz çıktığında hıçkırıklarla, gece ibadetiyle ağladığının şahidiyiz. Namazı öyle ciddiydi, abdesti öyle hassastı. Kur'an-ı Kerim okumada son zamanlarda ezberlemeye de başlamıştı. Resul-i Kibriya aleyhissalatü vesselam okunan her ayet sebebiyle Cenab-ı Hak bir derece yükselteceğini Efendimizin mübarek diliyle ifade buyuruyor. Ben de onun için ezberleyeyim demiş. Ezberlemeye de başlamıştı. Vaazlarına baktığımızda şimdi notlarını görüyorum. O notlar Risale-i Nur'dan daha sonra ezberleyip okuduğu notlar. Rabbim nasip etmişti Hacı Bayram Camii'nde sahurdan sonra sabah namazıyla arasındaki vaazlara gitmemi götürüyordu. Orada Risale-i Nur'u okuyordu, ezberden okuyordu. Çok güçlü bir hafızası vardı, inanılmaz derecede ve daha önce herhalde daha iyi olduğunu söylüyor ama ben bana söylediği herhangi bir vazifeyi hatırlatmadan, unutup hatırlatmadığını hatırlamıyorum. Arkadaşlar pek çok meselede Kadir kardeşimiz de bahsetti. Hayatı Risale-i Nur'la bütünleşmişti. Torunları geliyor, on beş günde bir, yirmi günde bir dedelerini görecekler. Bir selam sabahtan sonra, öpüp kokladıktan sonra hemen kitabını alır kenara çekilir, Risale-i Nur'u okurdu. Bilmiyorum kaç bin defa devretmişti. Ama her defasında yeni okuyor olmanın heyecanı, aşkı, vecdi, şevki içerisinde hareket ediyor. Anlatmak istediğim şeylerde belki bir kısım şeyler teferruat da olabilir. Fakir bir dönemde Afrika'ya gitmiş, orada üniversiteler arası anlaşmalar sebebiyle üniversitelerde görev yapmıştım. Gittiğim her yere benimle Risale-i Nur götürmem şartıyla evet diyordu. Gittiğim her yerde hemen, mesela Tanzanya'ya gittiğimde o bölgede Ruanda, Burundi, Kenya, o bölgede Swahili dili konuşuluyor. Risale-i Nur tercüme ettir dedi. Büyük sözler dahil pek çok kitabı orada bir profesörle anlaşıp Swahili diline tercüme ettirmişti. Öyle emretmişti çünkü. Nijerya'da üç dört sene görev yaptım. Orada Havsa dili kullanılıyor. O bölgede yukarıda Çad, Nijer, Burkina Faso. Oradaki ülkelerde Swahili'yi çokça kullanıyorlar. O dile tercüme etmemi istemişti risalelerden bir kısmını. Yine o dile tercüme etmeyi Cenab-ı Hak ettirmeyi nasip buyurdu. Binlerce Risale-i Nur'u İngilizce olarak, Fransızca olarak oraya götürmeyi Cenab-ı Hak nasip etti.
Belki herkesin aklına gelir ama o hayatının gayesiydi. Hapishanelere Risale-i Nur götür, gönderdi. Bu konuda bir kısım arkadaşlarımız, Allah razı olsun Ramazan Bey'den, hizmeti geçenlerden, her beş yüz tutuklunun mahkumu bulunduğu hapishaneye bir takım. Ondan sonra her bir, her yüz, her beş yüz için ikinci bir takım, üçüncü bir takım. Böylece Türkiye'deki bütün hapishanelere Risale-i Nur'u gönderdi. Adalet Bakanlığı'ndan izin aldı. Üniversitelere yazılar yazdı. Amerika'ya binlerce Risale-i Nur gönderdi. Üniversitelere konmak üzere. Uzak Doğu'ya gönderdiği. Arkadaşlar, ben tek tek söylemek istemiyorum ama Cenab-ı Hakk'ın lütfu inayetiyle çok lütuflara mazhar olduğunun şahidiyim. Son bir hususu bir iki dakika içinde özetleyeyim. Burada bulunan bizi dinleyenlerin pek çoğu cenazesine iştirak etmiştir. Cenab-ı Hak orada da buluştursun Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın sofrasında. Annemin vefatında kendisine biz buraya defnetmek istiyoruz desek de o Tillo'ya defnedin demişti. Biz ısrar ettik kardeşler olarak. O zaman dedi kardeşinizin cenazesini bulun. Arkadaşlar tam elli dokuz sene önce vefat etmiş kardeşimizin şimdiye kadar bulmadığımız mekanını, kabrini o gece Cenab-ı Hak buldurdu ve oraya defin kararı verildi. Ertesi sabah kardeşim Nurullah definle alakalı işler yapmak üzere orayı tekrar yeniden kazdırmak üzere gidiyor. Öğle namazında kılınacak cenaze, öğle namazından önce tekrar gittiğinde birisini görüyor kabrin içinde. Dua etmekte olan birisini. Hayırdır siz kimsiniz diyor. Diyor ki annem bana gece geldi. Kabre defnedilmeden önce dua etmemi istedi benden dedi. O yüzden buradayım diyor. Biraz sonra cenaze defnedilmişti. Çok fazla zaman geçmedi biliyorsunuz. Yedi gün kadar sürmüştü validenin taziyesi. Orada matbaanın mesulü Hamdi Bey o anlatmıştı. Dedi ki ziyarete geldim. Abi başın sağ olsun, hacı anne vefat etti deyince kardeşim dedi buna nasıl can dayanır? altmış yedi senelik bir beraberlik vardı. Böyle dava birlikteliği vardı. Arada Cenab-ı Hakk'ın koyduğu bir muhabbet, bir meveddet vardı. Ben emsalini görmediğim bir alakayı gördüm annemde. Aynısını babamda anneme karşı görmüştüm. Nasıl bir vefa duygusuydu, nasıl bir sadakatti. Cenab-ı Hak herkese lütfetsin.
Yedinci günün sonundaydı. Taziye bitmişti. Gelenlerden mi, başka bir sebep miydi? Bunlar sebep oldu. Yedinci gün sonunda hastaneye yatırmak zorunda kaldık. Hastaneye yatırdığımızda akciğerleri, midesi tamamen kan dolmuştu. Acilen yatıracaksınız dediler. Biz hiç düşünmüyorduk hemen ayrılacağını. Ama bana söylemişti. Bir Ramazan günüydü. Dedi ki ben artık gideceğim dedi. Sana bazı şeyleri söylemek istiyorum. Ben de işte herhalde çocukluk. Dedim ki Allah bilir ne zaman Cenab-ı Hak takdir eder. İnşallah daha çok yaşarsınız. Bir iki kelime bir şey söyledi bununla birlikte. Ama demek Cenab-ı Hak duyurmuş, hissettirmiş. Ama çok şey yapmak istiyordu daha. Hayalinde çok şey vardı. Bütün bir dünyaya duyurmayı hayal ediyordu. Vefatının olduğu saat, olduğu dakika, oğlum da yoğun bakımda başındaydı. Hemen beni ve amcasını aradı, kardeşimi aradı. Zannediyorum iki üç dakika geçmeden Hatay'dan bir ağabeyimiz aramıştı. Sait abiye bir şey mi oldu diye. Ben onu göğe doğru yükselirken gördüm demiş. Cenab-ı Hak şefaatine nail etsin inşallah. Arkadaşlar, Kadir hocamız bahsetti. Cenab-ı Hak çok büyük lütuflarda bulundu. Biz acaba dedik ne zaman, nereye defnederiz? Yine aynı şahıs telefon etti. Dedi ki annenizin ayak ucu boş. Oraya defnedin dedi. Biz dedik kardeşim gitti yine belediyedeki mezarlıklar müdürüne. O da orası bin dokuz yüz altmıştan beri dolu demiş. Sonra ısrar edince boşmuş. Bir bakalım tekrar deyince tekrar gidiyorlar. Ellerinde defterler. Sonra soruyor mezarlık müdürü. Kim bu defnedeceğimiz diyor. O da babam deyince yok yok diyor. Mezarını altmış sene önceden beri hazırlamış bu adam kim diyor. Burası dolu gibiydi diyor. Dolu diye biliyorduk diyor ama meğer kendisine hazırlamış mekanını. Ben sözü biraz fazla uzattığımın farkındayım. Hakkınızı helal edin. Cenab-ı Hak başta Resul-i Kibriya aleyhissalatü vesselam Efendimiz, Ashab-ı Kiram, bunun yolundan giden üstadımız, talebeleri, rahmetli babamı Cenab-ı Hak tekrar Efendimizin sofrasında beraber etmesini niyaz eder, hürmetlerimi arz ederim.
Allah razı olsun Kemalettin Bey. Biz de hem validenize hem de Said Özdemir abiye, babanıza Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyoruz. Mekanları cennet olsun inşallah. Teşekkür ediyoruz.